Arkadaşlar yazım kurallarına devam ediyoruz. Ki'nin yazımı. Ki farklı şekillerde yazılır. Bağlaç olan ki'ler her zaman ayrı yazılır arkadaşlar. Sıfat yapan ki ve ilgi zamiri olan ki'ler ise bitişik yazılır. Örnek. Geçmiş zaman olur ki hayali cihan değer arkadaşlar. Buradaki ki bağlaçtır ve ayrı yazılır. Bağlaçtır ve ayrı yazılır. Dikkat edelim. Fiillerden sonra gelen bütün ki'ler bitişik yazılır. Fiillerden sonra, yani mek, mak, mastar ekini alan sözcüklerden sonra gelen bütün ki'ler bitişik yazılır. Olmak bir fiil olduğu için ondan sonra gelen ki bağlaçtır ve ayrı yazılmıştır arkadaşlar. Not diyoruz. İlgi zamiri ve sıfat yapan ki bitişik yazılır. Örnek, seninki düpedüz zulüm. Arkadaşlar buradaki ki ilgi zamiridir ve bitişik yazılır. İlgi zamirleri biliyorsunuz amki, inki şeklinde ve her zaman bitişik yazılan eklerdir. İkinci örneğimiz delikanlı çağımızdaki cevher. Arkadaşlar dikkat edin. Cevher bir isimdir ve cevherden önce kullanılan ki sıfat yapan ki'dir ve bitişik yazılmıştır. Sıfat yapan ki'ler de her zaman bitişik yazılır ve sıfat yapan ki'ler yapım ekidir arkadaşlar. Türkçenin yapısına aykırı bir ektir. Niye diyeceksiniz? Türkçe arkadaşlar sondan eklemeli bir dil ve şu şekilde oluşur. Kök, yapım eki ve çekim eki şeklinde oluşmaktadır. Ama buradaki örneğimizde gördüğünüz gibi çağımızdaki sözcüğünde arkadaşlar önce da, de eki yani hal, diğer ismiyle çekim eki, sonra ki eki almış, ki de yapım ekidir. Normalde arkadaşlar Türkçe'de önce yapım eki sonra çekim eki gelir. Ama ki Türkçenin yapısına aykırı bir ektir. Not diyoruz. Sanki, oysaki, madem ki, belki, çünkü, meğer ki, illaki kalıplaşmış olduğu için bitişik yazılır.
Bunları unutmayalım arkadaşlar. Şifresi de şudur gençler. Sim bohçam. Sim bohçam sözcükleri ile yazılan. Yani sim bohçanın sesi sanki, i, illaki gibi sözcüklerde arkadaşlar. Bağlaçtır ve bağlaç olduğu halde kalıplaştığı için bitişik yazılan ki'dir arkadaşlar. Normalde bağlaç olan ki'ler bitişik yazılır ama bu istisnai sözcükler dışında. İstisnai sözcüklerimizi tekrar etmekte fayda var. Sanki, oysaki, madem ki, belki, çünkü, meğer ki, illaki gibi sözcükler kalıplaştığı için bitişik yazılır arkadaşlar. Diğer başlığımız arkadaşlar D dağının yazımı. Arkadaşlar D da iki farklı şekilde yazılır. Bağlaç olan D da ve ek olan D da. Bağlaç olan D da'lar her zaman ayrı yazılır. T ta'lı şekli yoktur. Cümleden çıkarılınca anlam bozulmaz. Anlam sadece daralır arkadaşlar. Ek olan D da ise her zaman bitişik yazılır. Cümleden çıkarılınca anlam bozulur. T ta'lı şekli vardır. Bir diyoruz. Bağlaç olan D cümleden çıkarılınca cümlede anlam bozulmaz. Anlam bozulmaz. Sadece anlam daralır arkadaşlar. Bağlaç olan D cümleye dahi anlamını verir. Bağlaç olan D cümleye dahi anlamını verir. Not. Bağlaç olan D, T, T şeklinde yazılmaz. Arkadaşlar bağlaç olan D, T, T şeklinde yazılmamaktadır. Not. Ya da her zaman ayrı yazılır. Bunu unutmayalım. Ya da bağlaçtır ve her zaman ayrı yazılır arkadaşlar. Örnek. Ağlasan da faydası yok. Yurtta sulh, cihanda sulh. Dikkat edelim. Buradaki D da bağlaçtır ve ayrı yazılmıştır arkadaşlar. Buradaki D da ise ektir. T, T biçimde yazılmıştır ve bitişik yazılmıştır. Bağlaçlar ayrı yazılır. Ekler ise bitişik yazılmaktadır arkadaşlar.
Bunun kısa yolu şu şekildedir gençler. İkinci bir dedayı getirin. Cümlede okuyabiliyorsanız bitişik, okuyamıyorsanız ayrı yazılması gerekiyor. Örnek, ağlasan dağda faydası yok. Dikkat edin, cümleye uymuyor. Cümleye uymadığı için ayrı yazılması gerekiyor ve bağlaçtır. Ya da yurtta da sulh, cihanda da sulh dediğim zaman arkadaşlar ektir ve ikinci D dayı getirdiğim zaman okuyabiliyorum. Okuyabildiğim için bitişik yazılır. Diğer örneğimize bakalım. Konuşmacıyı ayakta alkışladılar. Ayakta sözcüğündeki D da ektir ve sözcüğe bitişik yazılmaktadır arkadaşlar. Ya da diğer örneği. Kıyamet kopsa da duymaz. Kıyamet kopsa da dikkat edin, bağlaçtır ve ayrı yazılması gerekiyor arkadaşlar. Ya da Fransa'da birkaç yıl kalmış. Buradaki D da ektir ve cümlede bitişik yazılmaktadır arkadaşlar. Gençler, diğer dersimizde M, M'nin yazımından devam edeceğiz. Yazım kuralları önemli bir konudur arkadaşlar, biliyorsunuz. ÖSYM her yıl en az bir soru soruyor bu konuda. Bazen iki tane soru da gelebiliyor. Geniş bir konu. Sabırla üstüne gitseniz halledeceğinize inanıyorum. Bol bol soru çözelim bu konuda. Konunun pekişmesi için. Diğer dersimize devam edeceğiz arkadaşlar.